Futbolda gol atmak istiyorsanız ilk olarak neye ihtiyacınız var? Tabii ki de forvete. Peki ya sahte 9 bu işi yapabilir mi? Sahte 9 nedir? Nasıl ortaya çıktı ve tarihte bilinen ilk sahte 9 pozisyonunda oynayan futbolcu kimdir diyorsanız eğer hepinizi videomuza bekliyoruz. Sahte 9 yine İngilizce bir terim olan False Nine'dan türemiştir. Geleneksel santraforların numarası olan 9'dan gelen sahte 9 ya da yalancı 9 numara, forvet ve ofansif orta saha oyuncusunun arasında kalan futbol pozisyonuna verilen addır. Bu rolün taktik tahtasındaki amacı rakip stoperleri sahte 9 pozisyonda oynayan oyuncuya yaklaştırarak diğer oyunculara büyük boşluklar sağlamak veya sahte 9'a topa sahip olma ya da pas atma fırsatı vermektir. Ofansif orta saha ya da oyun kurucu rolünün forvete daha yakını olan sahte 9'u oynamak her futbolcu için oldukça zor olduğu gibi teknik adamların da sahte 9'u oyun planına adapte etmesi gayet zordur. Çünkü aynı zamanda hem iyi bir 9 numara, hem iyi bir 8 numara, hem de çok iyi bir 10 numara olmanız gerekiyor sahte 9 olabilmeniz için. Bu pozisyonu en iyi anlatan cümle ise ileride hem 8 numara hem 9 numara hem de futboldaki 10 numara gibi oynamanız gereken bir pozisyondur. Bir diğer anlatımla sahte 9, klasik bir forvet olmayan, takımını topun sahibiyken rakip stoperlerin arkasında koşu yapacak şekilde pozisyon almak yerine rakibin stoperleri ile orta sahası arasındaki boşlukta konuşlanan ve buluştuğu topları arkaya koşu yapacak takım arkadaşlarını atmaya amaçlayan hücum oyuncusu tipine denir. Sahte 9'ların futbol sahasındaki görevleri nelerdir peki? Rakipten adam eksiltir, daralmış alandaki takımın yolunu açar, ceza sahasına yaptığı bindirmelerle gol arar, kendisini fazla fark ettirmeyerek gol arar ve zamanında savunmaya da yardıma gelir. Boş koşular yapar, atağın yönünü değiştirerek takımını rahatlatır ve pas kanalları yaratarak yaratıcılık özelliğini gösterir. Bunlar sahte 9'un saha içindeki asıl görevleri olarak biliniyor. Adam adama markajı bozan bir pozisyon olan sahte 9'lar yaptıkları topsuz alan koşularıyla rakip defansı bozarak takımının kanat organizasyonlarını daha etkili hale getirmek için yoğun çaba sarf eder. Hiçbir futbolcu futbola başlarken ben sahte 9 olacağım diye yola çıkmaz. Birçok futbolcu kariyerinin bazı dönemlerinde antrenörünün taktik tahtasında kendisini sahte 9 olarak görünce o pozisyonu anlamaya ve adapte olmaya çalışır. Peki antrenörler sahte 9 oynayacak olan futbolcuları hangi özelliklere göre seçerler? Çizgiler arasında boşluktan yararlanarak top sürme yeteneği, orta saha ve kanatlarla bağlantı kurabilmek için iyi bir pas yeteneği, uzaktan şut konusunda beceri ve takım arkadaşlarının gole koşmasını sağlamak için oyun görüşü, sahte 9 numara oynanması beklenen futbolcuların olmazsa olmaz nitelikleridir. Juan Peregrino Anselmo tarihteki ilk 9 numara olarak Uruguay'ın katıldığı 1930 Dünya Kupası'nda sahneye çıkmıştır. Kariyeri boyunca forvet oynayan Anselmo bu turnuva boyunca sahte 9 mevkisinde oynayarak futbolda bir ilki başarmıştır. Bu örnekten sonra futbol sahasında sıklıkla sahte 9'ları görmeye başladık. 1934 Dünya Kupası'nda Avusturya milli takımında oynayan Matthias Sindelar sahte 9 olarak forma şansı bulurken 1950'lerin efsane Macaristan milli takımında da Nandor Hidegkuti sahte 9 rolüyle sahada yer almıştır. Sahte 9'un tarihteki en başarılı örneği, en başarılı aktörü ise Hollanda milli futbol efsanesi olan Johan Cruyff olmuştur. Cruyff'ü her videoda muhakkak ismi en az 1-2 kere geçiyor çünkü Cruyff gerçekten futbolun öncülerinden, babasından birisi. Total futbolun içinden çıkan bir mevki olan sahte 9'u ilk kez modern futbola yakın şekilde doğru uygulayan kişi olan Cruyff hem sahada hem de antrenörlük hayatında sahte 9'lara sık sık yer vermiştir. Sahte 9'un modern futbola en yakın şekilde uyarlanması ve kalıcı olması içinse gelin 2006 yılına gidelim ve 2006 yılındaki Roma kadrosuna göz atalım. O dönem Roma'nın teknik direktörü olan Luciano Spalletti radikal bir karar olarak sahte 9'u tekrar futbol sahalarına kazandırmıştır. Sahadaki taktik dizilimini 4-6-0 olarak revize eden Spalletti'nin Roma'sında sahte 9 görevini ise takımın efsanesi olan Francesco Totti üstlenmiş ve muhteşem bir şekilde gerçekleştirmiştir. Bu diziliş ve Totti'nin sahte 9 olmasıyla Spalletti de 11 maç ard arda galibiyet elde ederek rekor kırmış ve tüm dünyaya örnek olmuştur. Totti tabii ki de bir futbolcunun sahte 9 olabilmesi için gereken bütün özelliklere fazlasıyla sahipti. Sahte 9 oynayan futbolcular için örnek vermemiz gerekirse tabii ki de örnekleri çoğaltabiliriz. Birçok da örnek verebiliriz ama bu sahte 9 oynamayı kolay bir şeymiş gibi göstermesin. Sahte 9 olmak futboldaki en zor mevkilerden birisidir. Çünkü hem aynı zamanda forvetsiniz hem de orta sahasınız. Hatta yeri geldiğinde savunmaya da yardıma geliyorsunuz. Zaten sizlere örnek olarak vereceğim isimlerden de anlayacaksınız bunun ne kadar zor bir şey olduğunu. Barcelona'nın oyun planında Lionel Messi, Euro 2012'de İspanya milli takımında Fabregas, Hollanda milli takımında Robin van Persie, Bayern Münih efsanesi Thomas Müller, Liverpool'a harikalar yaratan Robert Firmino sahte 9'a örnek olarak gösterilecek en iyi futbolculardır. Dünyanın en iyi teknik direktörleri arasında gösterilen Pep Guardiola da zaman zaman görev aldığı takımlarda sahte 9 mevkisine şans verirken Liverpool'da muhteşem başarılara ulaşan Jürgen Klopp de sahte 9'a güvenenlerden olmuştur. Hatta bu sene Manchester City'de Kevin De Bruyne sık sık sahte 9 pozisyonunda oynamıştır. Sahte 9 numara için en uygun taktik dizilimi 4-6-0 olarak görülse de 4-2-3-1 ve 3-4-3 taktik dizilimleri de bu mevkinin uyarlanabildiği teknik direktörler tarafından denenerek test edip onaylanmıştır. Sahte 9 numaranın avantajları neler? Neden teknik direktörler sık sık sahte 9 numaraya başvuruyor? En büyük avantajı bir tane daha fazla orta sahanız olacağı için hem topa sahip olma oranınız yükselecek hem de pas yüzdeleriniz daha isabetli hale gelecek. Bununla beraber rakip takımın markajını bozmak için ideal bir sistem olarak da görülür. Çünkü rakip stoperler 9 numarayı orta sahaya kadar takip ederse Geride çok büyük boşluklar bırakarak savunma arkasına atılan her topta büyük zaaf yaşarlar. Tamam ya, kimse mark etmesin, olduğu gibi dursun, biz oyun planımıza sadık kalalım diyorsanız da eğer bu sefer sahte 9 yaratıcılığını çok rahat bir şekilde gösterecektir. Çünkü bir baskı hissetmeyecektir. Aslında sahte 9 taktiğiyle oynayan bütün takımların ana planı rakip savunmanın bütün dizilişini bozarak onları alışık olmadığı bir taktiğe yönlendirmektir ve avantaj sağlamaktır. Böyle artılarını sayınca tabii ki de çok güzel oluyor ama tabii ki bu işin de bazı dezavantajları var. Mesela sahte 9 çok az oynanan bir sistem çünkü ona uygun futbolcu bulmanız oldukça zor. Sahte 9 oyun sisteminde bir kadro kuracaksanız, bir taktiğinizi buna göre ayarlayacaksanız ona uygun bir futbolcu bulmanız gerekiyor ve ona uygun futbolcu sayısı da günümüz futbol dünyasında oldukça az. Öyle kıymetli bir futbolcuyu bulduğunuz zaman da onu genelde zaten büyük takımlar kaparak kendi kadro planına dahil ediyor. Tek bir oyuncuyla da kalmıyor. Hem kanatlarınızın da aynı zamanda atletik, hızlı ve bitiriciliği yüksek oyuncular olması gerekiyor. Bu düzende hücumcu bekler de olmazsa olmaz. Yani kısacası sahte 9 oyun planında bir futbol takımı oynatmak isterseniz kadronuzun çok güçlü olması lazım. Yan planlarınızdaki yan aksiyon alacak olan oyuncuların da çok iyi ve güçlü oyuncular olması lazım. Peki hangi rakiplere karşı sahte 9 başarısız olur? Kendi sahasına gömülerek savunma yapan, yani duvar ören takımlara karşı hücum gücü çok yüksek beklere ve durmadan rakip alanla kendi alanınız arasında gidip gelecek 4 orta saha oyuncusuna ihtiyaç duyarsınız. Bu tarz oyuncuların da her takımda olmamasından dolayı bu taktik sıklıkla duvar ören takımlara karşı pek işlemez. Sahte 9'un antikoru da aslında sahte 5 numara yaratmaktır. Real Madrid'in başındayken Jose Mourinho, Pep Guardiola'nın sahte 9'lu Barcelona'sına karşı olarak normalde stoper oynayan Pepe'yi savunmanın önüne sahte ön libero gibi yerleştirerek rakibin oyun planını bozup savunmaya duvar örerek maçı kazanmıştı. Süper Lig. Peki Süper Lig'de sahte 9'lar var mı? Elbette varlar ama ne kadar başarılı olabiliyorlar, şans verilince bu şansı nasıl değerlendiriyorlar, orası tabii ki de tartışma konusu. Galatasaray özellikle Emre Akbaba ve Halil Dervişoğlu'nu birçok kez sahte 9 olarak denedi. Bazı maçlarda başarıya ulaşsa da, özellikle Halil Dervişoğlu'yla bunu başarsa da Emre Akbaba ile bunu başardığını söyleyemeyiz. Hatta zaman zaman Ryan Babel de sahte 9 olarak sahada gördüğümüz bir isimdi. Halil Dervişoğlu'nun asıl pozisyonu tabii ki de forvet ama Fatih Terim ondan bir sahte 9 yaratmaya çalıştı ve bunda da aslında başarılı oldu ama çok geç. Son haftalarda olunca da pek bir kıymeti kalmadı. Beşiktaş için konuşacak olursak ben Adem Ljajic'in çok iyi bir sahte 9 olabileceğini düşünüyordum ama Adem Ljajic performansı itibariyle çok başarılı olamadı. Gerçi Beşiktaş'ta Abubakar'ın ve Cenk Tosun'un sakatlığı sonrasında birçok futbolcu o mevkide sahte 9 olarak görev aldı ve şampiyonluğu da getirdiler. Fenerbahçe için konuşacak olursak Mesut Özil'i sahte 9 olarak denemek bir ihtimal başarıya Fenerbahçe'yi getirebilir.
Özellikle Fenerbahçe'de forvet konusunda istikrarsız bir görünümün olduğunu varsayarsak Mesut Özil orada iyi bir opsiyon oluşturabilir. Trabzonspor'un başında sahte dokuzları çok seven bir antrenör yani Abdullah Avcı'nın olduğunu düşünürsek gelecek sezon Trabzonspor'un oyun planında sık sık sahte dokuzları görebiliriz. Evet sevgili izleyenler, sahte 9 pozisyonunu sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Siz de bu videonun altına Türkiye'den çıkabilecek sahte dokuzları yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.